Vay.
Bu senin söylediğin pozisyon Erman Hoca.
Cornelius gidiyor da sol tarafa sağa verse.
He, bu o pozisyon
Bak.
Erman, Erman Hoca'nın söylediği pozisyon
değil mi?
Bak.
Ya
çıkartabilir diye.
Boş kaleye girecek.
ba, hocam maçta ben de gördüğümde aynen çok doğru noktaya Erman Hoca.
Yani.
Gervinho biraz geride kalmış ama çekse
Ama o
Yok yok. Verse depar
önüne şu
mesafeden de çok iyi
atacak abi.
aradan bırakır değil mi?
vurmuş.
Abi, o, o, hocam çok doğru bir noktaya değindin ama daha önce Gervinho'nun koşu yapıp topu istemesi o kadar açık vermeden artık orada daha fazla öne doğru koşup daha topu istemesi gerek.
Ya depar atıp boş kaleye girecek.
Çok arkada kalıyor hocam.
Çok geride.
Hocam sen topu
Gervinho
Ama çok
at.
çok suratlı hocam.
Sen topu at.
Hayır süratli ama hayır
O gider abi. Önüne gider zaten.
ama Cornelius ya hocam gol olmadı ama çok iyi vuruş yaptı.
süratli olabilir. Başka bir şey söylüyorum. O pozisyonu daha önce bir çizgi oyuncusu
Mesafe uzak.
İyi vurmuş, çok iyi vurmuş,
Çok iyi vurmuş.
Artık
iyi değil.
Ya zor pozisyon orada.
karar vermiş. Devam edelim.
bir çizgi oyuncusu artık orada çizgide kalmaz Gökhan Hoca, doğru mu? İçeri kat eder. Daha önce ikinci santrafor gibi girer.
İstememiş hocam. Gervinho istememiş pozisyona girmek.
Kayseri'nin golü, bu gol de çok güzel gerçekten.
Orta çok güzel abi. Orta, bu ortaları bak. Şeyli böyle kavisli kesiyor. Sert top. Kafayı çevirdiğin zaman döndürüyorsun topu.
Hocam
Onur Bulut
pozisyon yok bunun dışında başka zaten.
çok güzel adrese teslim bir top yolluyor.
İlk yarı Kayserispor pozisyonu yok.
Emrah da Süper Lig'deki ilk kafa golüymüş galiba.
Müthiş. Müthiş gol. Evet, evet, evet.
Öyle bir ifadesi vardı.
Çok güzel bir orta ya.
Müthiş gol. Vuruş da çok iyi.
Çok güzel bir orta ve sıyırıyor.
Burada Ahmet Han'ın falan genç oyuncunun yerleşim hatası da yok.
Devam edelim mi?
Aynen öyle.
Hiç hatası yok çocuğun.
Evet.
Müthiş orta.
Burada bir bir oldu.
Çünkü oraya çıkamaz stoper. İkisinin arasında vurmuş.
Boşaltamaz orayı.
Evet.
Ha, bak hemen burada direğe takılıyor.
Direkt.
Sol ayağına geliyor.
Ne kadar çok pozisyon aslında gole
Çok
Yani o kadar çok pozisyon var ki maçta.
yakın.
Ve net.
Ama biz şunu söyledik. Hep Trabzonspor maçlarında bunları çok göreceğiz. Çok pozisyon göreceğiz diye.
Geri gelir misin ya? Şu pozisyona bir bakayım.
Burada faul var mı?
Bir dakika bir dakika. Geri gelsene bunu pilottan.
Gervinho faul yapıyor mu?
Tam vurduğu zaman dur. Tam vurduğu zaman dur. Dur. Vurdun dur. Vursun dur. Vursun dur. Ha. Şeye baktım, merak ettim de. Offside'a merak ettim. Offside yok. Şu adam bozuyor. Devam edelim. Offside yok. Hakem hatta offside offside denildi.
He, he.
Ha, geldik fasulyenin nimetlerine. Dur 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 dur. Dur burada dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur, götürme. Evet.
Daha geliyor.
Biraz daha yanaştır.
Daha geliyor. Daha geliyor. Geldi. Bir adım.
Biraz daha gel. Şimdi şu adamın kolu alçılı değil mi?
Evet.
Bıçağı soktu. Şöyle bıçağı soktu. Alçıya. Bayağı da sokar şöyle. Bıçağı soktu, geldi geldi geldi. Şöyle soktu bıçağı. İki yerinden Bakasetas'a.
Aman hocam.
Ne oldu abi? Bütün dünya bunu gösterecek. He, bir dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar, kardeşler, dur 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 gelme, gelme. Geçen hafta ben bir konuşma yaptım. Kayseri Galatasaray maçı getirir misiniz?
Hazır mı o? Gelsin bakalım.
Ya. Şöyle durur, burada dur. Şimdi, <laughs> şu güvenlikçi arkadaşların hepsinin türü, hepsinin tribüne bakması lazım.
Nasıl seyrediyorlar maçı değil mi?
Birisi atlarsa gitti. Hepsi maçı seyrediyor.
<laughs> Evet.
Hocam olmaz.
Hocam o,
Arkadaşlar tribüne bakın. Birisi bir şey atar, bir şey atar.
Bak mesela burada Erman Hoca'nın
Atlar, yakala.
hocam onu, o, onlar da
burada Erman Hoca'nın bahsettiği bir şey daha var.
Hocam şuralarda ne oluyor?
insan ya hocam.
Şu hava toplarına bir...
Galatasaray takımı gelmiş şimdi korner atıyor, orada da güvenlikçi bir dakika bir saniye veya bir dakika pardon bir saniye bakacak.
Evet evet. Güvenlikçi kardeşlerimiz şöyle
Onlar da insan hocam.
Ya bir saniye, bir dakika. Bir saniyede Bakasetas'a iki tane, üç tane bıçak. Bakasetas gitti, Allah muhafaza.
Allah korusun.
E güvenlikçi beyler ya onu getirir misiniz? Benim geçen haftakini şuraya getirin, şuraya. Bu ekrana verir misiniz?
şuraya verelim.
Ya arkadaşlar, kulüpler gelen görevli polislere ve bu güvenlikçilere büyük para veriyorlar. Bunlara büyük para veriliyor. Sen bu görevini yapmayacaksın. Adam atladı. Sahanın neresine geldi ya?
Direkt oyuncunun yanına geldi hocam.
Neredesiniz arkadaşlar?
Oyuncunun dibine geldi artık.
Direkt oyuncunun yanına geldi.
Şimdi Rea diyor ki ya Galatasaray gelmiş. Diyor ki yani adam şöyle bakıyor. İşte öyle bakıyor adam. Adam neredeyse gol atacak ya. Abi serseriye bak. Neredeyse gol atacak ya. Neredesiniz abi? Bu adam buraya gelene kadar güvenlikçiler neredesiniz? Yine Kayseri stadı. Yine Kayseri stadı.
Peki hocam yanaştı şimdi Bakasetas bu adama geldi, iki tane vurdu.
Hakem atacak.
Hakem, hakem atacak şimdi bu oyuncu.
Hakem atacak.
Ne oldu şimdi?
Ee?
E kendini
Suç
Bir de
korumayacak mı?
kimde?
tabii bir de
Ko- kendini korumayacak.
Ee?
Yok suç kimde? Yani bunu vurdu iki tane yere indirdi.
Korumayacak mı kendini?
Hakem de Bakasetas'a kırmızı kart göster.
Ya.
Ya atacak tabii.
bir de açacak kaç maç ceza yiyecek o da var.
Ya şimdi arkadaşlar bu ayıp ya.
Tabii.
Geçen hafta konuştuğumuzda bunu millet abu bu abu dedi. Hadi buyurun. Yine Kayseri stadı. Ya arkadaş yurt dışına gittiğimizde maçlarda yemin ediyorum ya. Dikkat ediyorum. Şöyle bakıyorlar. Bir adam burada, bir adam şurada veya bayan. Şöyle bakıyorlar ya şöyle. Bir tanesinin arkaya döndüğünü görmedim.
Şöyle sarı fosforlu giysileri olur.
Çünkü bir tanesi atlarsa şu kadar mesafede burada yakalayacaksın. Adam neredeyse gol atacak ya, utanmaza bak. Bu ayıp ya. Bu hangi güvenlik şirketiyse ben onu tebrik ederim. Ve tonla da para alıyorlar kulüplerden bunlar ya. Yarın Kayseri yanacak. Kayseri cezasını verecek. Eğer para cezası keserlerse. Ya arkadaşlar bu iş şaka değil ya. Ben geçen hafta söylediğimde millet babı bağlı. Şey de diyor ya Galatasaray gelmiş. E şimdi de Trabzon geldi.
Ya, hocam
Yarın Giresun geldi. Yani Giresun geldiğinde bakmayacak da Galatasaray'dan mı bakacak?
ya insan hocam.
Bakacaksınız kardeşim. Bu görevi yapacaksınız. Adam şuradan bıçağı çıkarıp da Bakasetas'a soksa ne yaparsınız ya?
Bir gün olur ha. Bir gün olur. O ne söyleyeyim, bir gün olur. Bu kadar laubalilik yapar.
O zaman te tedbirleri daha iyi alacaksınız o zaman hocam.
Tonla para alıyorsunuz ya kulüplerden. Ayıp.
Bundan sonraki süreçte.
Neymiş güvenlik şirketi? Güvenlik şirketine de güvenlikçi şirketi lazım bir tane daha.
Ya da oraya girmeden yakalamaları lazım.
Güvenlikte olsunlar diye.
Hadi çıktı, hemen
Bu ayıp ya, şu nedir ya?
Herkes işini doğru yapmak durumunda.
yakalaması lazım.
Abi mecbursunuz ya. Geçen hafta biz bunu söylediğimizde.
Bir de bu çok hassas işler bunlar.
İşte buyurun. Adam tribünden atlıyor ya.
Tabii tabii.
Ve buraya geliyor. Neredesiniz abi oraya gelene kadar?
Oyuncunun yanına gelmiş.
O bir kişinin o bakması falan değil.
Demek güvenlik
Orada bütün o organizasyonla ilgili hata var.
ya güvenlik zafiyatı var burada yani.
Bir kişi durmuyor ki orada. Siz de biliyorsunuz.
Ya baksana hocam, bir kişi durmuyor tabii.
Yani çok insan var yani orada.
Bak şuraya bak, araya bir iki metre arayla koymuşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
E tamam.
E?
yedi tane var şurada.
E?
E, bir de yan taraftan girdi herhalde o paralelden koştuğuna göre paralelde daha fazla insan var.
Tamam, nereye nereye bakıyorlar?
Yani bir kişiyi öyle bakması falan değil.
Bundan hesap sormazsanız, bu işin üzerine gitmezseniz Türkiye'de cinayet işlenir, yaralanırız, Avrupa'ya rezil oluruz. Dünyaya rezil oluruz.
Daha da büyür sıkıntı.
Arkadaşlar, buyurun.
Ya bir Bursa bırak, hani daha kötüsünü söylemiyoruz.
Tabii canım, oyuncunun yani al,
Vurdu etti bir şey oldu. Rezillik ya, felaket.
iş ona dönecek zaten.
Felaket.
Şimdi ben topçu olsam, bu serseri, bu serseri bana vuracak olsa ben bunu öldürürüm abi. Şey, dayakla.
Tabii canım, kendini koruyacaksın orada zaten.
Kramponu ağzına sokarım, ağzına sokarım vallahi.
Yapacağın bir şey yok ki.
Bir vururum yere, ağzına sokarım kramponu.
Tabii.
Ağzına sokarım kramponu.
Kaç maç ceza alırsın hocam?
Burada şimdi
Ondan sonra beş maç ceza. Ne o? Serserinin biri sahaya atladı.
en iyi oyuncunu
Güvenlik grubu vazifesini yapmadı.
en iyi oyuncunun aldı ceza.
Vazifesi bu oldu. Bak. Ama Bakasetas dikkatli bakıyor ha bak.
Ne yapıyor onu da anlamadım.
Tabii tabii.
Bakıyor bakıyor evet.
O, o şeyde Bakasetas'ın birinden tartışması oldu.
Tetikte o. Bak.
Bir pozisyonda.
Bak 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 bak.
Birinde böyle bir ortalık karıştı.
Serseriye bak bak. Serseriye.
Kabadayı.
Bak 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 bak. Kabadayı.
Ha. Evet, bir Kayserili oyuncuyla Emrah'la böyle bir diyaloğu olmuş.
Kabadayı. Bir, bir, yani evet evet aynı.
Onun üzerine bu olay gelişmiş.
Orada.
Bence ondan değil. Bir top e, o ara eksik kaldı galiba. Yerde bir oyuncu vardı.
Yakalandık diyor bak şimdi burada da bak.
Ama burada çok takıldılar hocam o pozisyonda.
Bak.
Bayağı girdi.
Ben sanki ondan.
Neyse, Allah korudu burada ama önce gereğini yerine getirmek lazım.
O zaman tedbirlerin alınması lazım daha sıkı.
Yani her zaman olmaz böyle.
E geçen hafta konuştuk ya aynı saha. Geçen hafta konuştuk. İsterseniz bir daha dinleyelim.
Yani basitçe geçiştirilebilecek bir durum değil bu.
İsterseniz bir daha dinleyelim, bir daha dinleyelim.
Değil değil.
Yok hocam ben söyledim ya.
Bir daha dinleyelim konuşmayı.
Hede, hedef ben miyim yani bir daha dinleyelim.
Hocam
Ben ben bir hayır yani ben mi adamın girmese ben öyle hani ben insan olarak baktığımızda seyretsin diye.
Yok abi sen değil, bir daha dinleyelim. Ya hedeften değil abicim bak.
tabii.
Reha'cığım hedeften değil, bir daha dinleyelim, koyalım. Ben şunu söylüyorum arkadaş, bu işler üzer, bunlar ufak tefek iş değil. Bunlar büyük iş abi. Bu ufak gibi başlar, hakemlik yaptığım için biliyorum. Ufak gibi başlar, olur.
Ya önleminin alınması lazım bunun. Daha sıkı.
Bir daha dinleyelim.
Verdik hocam.
Ver, evet abi.
Şöyle durur, burada dur. Şimdi, <laughs> şu güvenlikçi arkadaşların hepsinin türü, hepsinin tribüne bakması lazım.
Nasıl seyrediyorlar maçı değil mi?
Birisi atlarsa gitti. Hepsi maçı seyrediyor.
<laughs> Evet.
Hocam olmaz.
Hocam o,
Arkadaşlar tribüne bakın. Birisi bir şey atar, bir şey atar.
Bak mesela burada Erman Hoca'nın
Atlar, yakala.
hocam onu, o,
burada Erman Hoca'nın bahsettiği bir
Atlar yakala diyor.
onlar da
şey daha var.
Şuralarda ne oluyor?
insan ya hocam.
Şu hava toplarına bir...
Galatasaray takımı gelmiş şimdi korner atıyor, orada da güvenlikçi. Bir dakika bir saniye veya bir dakika pardon bir saniye bakacak.
Evet evet. Güvenlikçi kardeşlerimiz şöyle.
Onlar da insan hocam.
Size bir şey söyleyeyim. İzmir'de Altınordu ile oynuyoruz. Başımdan geçti ya. Düşme maçı. bir sıfır mağlubuz. Alaçatılı, Atçatılı Mehmet diye bir çocuk var. Gol attı. Ben de santrfor oynuyorum. Altay tarafındaki kaleye bir iki buçukluk top toplayan çocuk. Topu atmıyor. Atsana lan topu dedim. Bana küfür etti. Ben de ona küfür ettim. Hakem buradaydı, beni attı.
Ya.
İki buçukluğu atmadı. Ben hakem olduğum zaman bu tip olaylarda küfür eden o çocuğu attım. Topçuyu atmadım küfür ettiği zaman. Ama topçu gidip ona vurdu, o zaman attı. Ya başımdan geçti bunlar benim.